Evet sevgili izleyenler, fuardan görüntüleri aktarmaya devam ediyoruz. Şu an yanımızda Manisa İl Genel Meclis Grup Başkan Vekili Sayın İbrahim Onaylı var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle fuarı nasıl buldunuz? Fuarla ilgili izlenimlerinizi alayım.
Evet, benim Berlin Fuarı'na ikinci gelişim. Geçen yılda katılmıştık Manisa olarak. Tabii turizm için çok önemli bir fuar dünyada. Biz de geçen yıl Manisa olarak ilk defa katılmıştık. Yani Manisa şehri bir uluslararası fuara geçen yıl ilk defa katılmıştı. Ve geçen yıl katıldığımız ilk fuarda da birincilik ödülü, en iyi stand ödülünü almıştık. Bu yılda Kültür Bakanlığımız 81 vilayetten 25 tanesini onayladı buraya katılımı için. Biz de yine davetli olarak katıldık. Fuarda Manisa'yı ve ülkemizin değerlerini tanıtmak için çalışıyoruz.
Peki meclis olarak bu fuara katkılarınız nelerdir? Yani bu fuara hazırlanma aşamalarında ne gibi katkılarınız oldu?
Evet. Tabii İl Genel Meclisi Kültür Turizm Müdürlüğü'yle beraber ortaklaşa olarak hazırlandık. Sayın Valimizin destekleriyle. Özellikle bu yıl konseptimiz geçen yılını daha da geliştirerek Manisa'nın tarihi ve kültürel yerlerini bir panoramik ortamda, bir dijital ortamda katılımcılara sunmayı hedefledik. Bu konuda da biraz önce Kültür Bakanımızın ve Başbakan Yardımcımızın da bunu başarırsa ancak Manisa başarır sözünde övgüler aldık. Tabii Manisa için bir seçilmiş insan olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de sadece görsel anlamda değil, aynı zamanda hem ulusal hem uluslararası fuarlara katılarak şehrimizin değerlerini tanıtmaya çalışıyoruz. Biraz önce 473 yıllık geleneğimiz olan mesir macununu buradaki katılımcılara ikram ettik Sayın Bakanlarımızla beraber. Tabii mesir Manisa için çok önemli bir değerimiz bizim. 473 yıldan beri Manisa halkına 21 Mart Nevruz günü başlayan ve onun ilk pazarında yaklaşık 60-70 bin kişinin katıldığı bir finalle sonuçlanan bir değerimiz. Bu konuda gerçekten mesirimize de sahip çıkmaya çalışıyoruz. Özellikle bu yıl UNESCO'nun kültürel miras listesine alındı mesir şenlikleri. Tabii bu bizim için bir avantaj oldu. Başbakanlık Tanıtma Fonu'na müracaatta bulunduk. Mesir amblemimizin üstüne UNESCO'nun da amblemini koyduk. Tabii daha çok bir bunu kullanma ve satış imkanı elde etmiş olacağız Manisa için. Çünkü Manisa tarihte de geçmişte de kültürel değerleriyle ön plana çıkmış bir şehir. Ülkemizde iki tane şehzadeler şehri var. Biri Manisa, biri Amasya. Bu özelliğimizi de katıldığımız bütün fuarlarda hem yurt içinde hem yurt dışında tanıtıyoruz. Bugün de fuarımızda Fatih Sultan Mehmet'i temsilen bir arkadaşımız onun kıyafetlerini giyerek burada görsel bir şov yaptı. Özellikle son zamanlarda ülke gündemimizde olan televizyon dizisindeki Hürrem Sultan karakteri ve Hafsa Sultan karakteriyle beraber gerçekten sizlerin de şahit olduğu gibi bir ilgi alanı oluşturdu.
Tabii bunlar işin reklam şeyleri, görüntüleri ama biz gerçekten Manisa'nın geçmişte de günümüzde de çok güzel, önemli şahsiyetler yetiştirdiğine inanıyoruz. Ve böyle uluslararası ve ulusal fuarlara katılarak da şehrimizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Peki siz bir önceki, geçen seneki fuara da katıldığınızı söylediniz.
Evet.
Geçen seneki fuarla bu seneki fuarı kıyasladığınız zaman geçen sene gördüğünüz eksikliklerin tamamlandığını düşünüyor musunuz?
Vallahi burası uluslararası, biz yani bu konuda biz uzman değiliz. Neticede ikinci katıldığımız ama yine canlılık var. Özellikle yüz binlerce insanın katıldığı bir fuarda tabii eksikler olacaktır ama profesyonel bir hazırlık var burada. Özellikle işte yayın ekiplerinden olsun, ortam, mekan da gayet güzel. Yani biz de Manisa'da da Mesir Şenliklerinde fuar açıyoruz. Burada gördüğümüz güzellikleri ve eksikleri de orada kendimiz değerlendiriyoruz. Yani burası dünyanın turizm merkezi fuarlarından bir tanesi. Biz de Manisa olarak burada sahne almaktan çok mutluyuz.
Biz de en az sizin kadar mutluyuz. Peki yurt içindeki fuarlarla kıyasladığınızda yurt dışı fuarları Mesir'in ve Manisa'nın dünyaya açılması, dünyaya tanıtılması açısından mutlaka hani yurt içindeki fuarlar sizce yetersiz mi? Mutlaka bunun gibi uluslararası fuarlar olması gerekiyor mu?
Tabii turizm dediğimiz olay sadece yurt içi hareketlerle olmuyor. Uluslararası bir destinasyon da var. Tabii Manisa özellikle uzun zamandan beri değerlerini böyle tam anlatamamış bir şehir. Özellikle 8-10 yıldan beri bizler her gittiğimiz ortamda bu şehrimizin güzelliklerini, şehrimizin değerlerini anlatmaya çalışıyoruz. Mesela 2500 yıllık bir Ayıgay şehri var Manisa'da, Yuntdağ bölgesinde. İşte dünyada altın paranın ilk basıldığı yer Sart şehri, bizim sahil ilçemizde. 3 tane kutsal kilise var Hristiyanlar tarafından kabul edilmiş. Onlar bizim şehrimizin sınırları içinde. Bunun gibi Bintepeler, Gölmarmara bölgesinde Bintepeler diye anılan piramitlerin bir nebze farklı bir görselliğinde olan anıt mezarlar var. Yani Manisa tarihiyle, kültürel mirasıyla, yemekleriyle, özellikle son zamanlardaki etkinliğiyle, siyasette olsun, gitgide yükselen değer olan bir şehir.
Peki bu bahsettiğiniz değerler, kültürel tarihi miraslar, bunların hepsi getirdiğiniz broşürlerde geçiyor mu?
Hepsini, broşürlerin hepsini bastırdık. Almanca ve İngilizce olarak da bastırdık. Geçen sene eksikliğimizi tamamlayıp da geldik bu konuda. Almanca ve İngilizce broşürlerimiz var. Hem Mesir'i anlatıyoruz hem de Manisa'daki turizm destinasyon alanlarını o broşüre bastık. Burada gelen bütün misafirlerimize tanıtmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar diliyoruz size.